Devamında Tunceli ve Munzur gözeleri aynı şekilde, ama bunlar maalesef bugüne kadar arzu edilen seviyede değerlendirilememiş. Hemen yanı başımızda Harput. Bir medeniyet başlı başına.
Evet. Evet.
Harput'ta son bir yıl içerisinde e, belediye başkanlığımızın, Elazığ Belediye Başkanlığımızın ve İl Özel İdaresi'nin üstün gayretleriyle bu tarihi zenginlikleri restore ederek yeniden toplumumuza kazanımları yönündeki çalışmalarını da kutluyorum. Orası bir cazibe merkezi. Şimdi bütün bunları topladığınız zaman bakın Keban, Ağın, Kemaliye, Çemişgezek, Pertek ve Harput. Bir hafta rahatlıkla gelip insanların keyfini çıkara çıkara tatil yapacakları merkezler bunlar. Şimdi burada ne kalıyor geri? Deniz ulaşımını kolaylaştırıcı bir faktörün ortaya çıkması gerekiyor. İşte Liman Başkanlığı'nın katkılarıyla, Denizcilik Müsteşarlığımızın katkılarıyla özel teşebbüsün, özel şirketlerin burada yapacakları atılımlarla burada çok rahat bir turizm patlaması meydana gelebilir. Ben buna dikkat çekmek istiyorum. Su sporlarıyla ilgili yatırımlar yapılabilir. Buna da dikkat çekmek istiyorum. Tarımla ilgili çok ciddi çalışmalar yapılabilir. Bakın yine bugün yaşadığım bir olayı buradan paylaşmak istiyorum çok değerli izleyicilerimizle. Bir dostumuzun e, talebi üzerine bugün Elazığ'ımızda seracılıkla ilgili bir çalışma yapan çok güzel bir kardeşimizi ziyaret ettim.
İncelemeleri, evet, evet.
kırk bin metrekare üzerinde e, çok modern olmayan ama sekiz yıldan beridir seracılıktan ciddi anlamda ürün elde eden bir kardeşimizi gittim yerinde ziyaret ettim. Onun da tabii kendine göre bir takım talepleri var, haklı talepleri var. Seracılık noktasında Doğu Anadolu'nun Adana'sı olabilir, Antalya'sı olabilir Elazığ. Bu anlamda bir takım katkıları hep birlikte projeleri geliştirmeliyiz.
Evet.
Ben e, buradan Fırat Üniversitemizin çok etkin bir rol üstlenmesini buradan hatırlatmak istiyorum. Maalesef Fırat Üniversitesi bu bölgede arzu edilen şekilde bir öncülük yapamadı bana göre. Ben bunu yetkilileri suçlamak için söylemiyorum. Benim bir tespitim bu. Bir teşhisim bu. Fırat Üniversitesi burada bir öncülük yapması lazım. Yani bilimsel olarak çalışmalar yapıp buradaki e, yatırımcıların önünü açacak projeler üretmesi lazım ve el birliğiyle bunların yapılması lazım.
Evet.
Elazığ bunların hepsini hak ediyor ama bugüne kadar bunlar pek gerçekleşemedi. Biraz eksiklikler yaşandı. Ben inanıyorum ki önümüzdeki süreçte sivil toplum örgütlerimiz inşallah yapacakları projelerle bizim kapılarımıza çalarlarsa biz onlara önündeki kapıları açmaya devam edeceğiz. Devam etmemiz gerekiyor. Bunu el birliğiyle yapacağız önümüzdeki süreçte diye düşünüyorum.
Evet. Tabii e, az evvel bahsettiğiniz Harput, e, Elazığ'ın Gerçekten çok büyük bir değeri, ancak gereken önem, ihtimam verilmiyor, gösterilmiyor. Harput belki başka bir şehirde olsa çok daha müthiş bir şekilde değerlendirilir ve e, turizm, turist çeken bir yer haline gelebilirdi. Ancak e, maalesef Elazığ'da e, Harput bir türlü istenen, e, beklenen o değeri, o kıymeti göremedi.
Hı hı.
Geçtiğimiz gün e, Çaydaçıra Kavşağı'ndaki heykelin yıkılışı e, esnasında da ortaya ilginç bir tablo çıktı. E, heykel neden yıkıldı, yıkılmaması gerekiyordu diyenlerden değilim ben.
Hı hı.
E, ancak heykel yıkılırken gördük ki Elazığ kültürünün önemli bir ögesi olan e, Çaydaçıra e, oyununu oynayan o heykel, heykelciğin elindeki şamdan e, Sayın Ataş, bildiğimiz pet şişeler kesilmiş ve o heykelin eline şamdan diye tutuşturulmuştu.
Hı hı.
Demek ki biz bu kadar değer veriyormuşuz. E, Çaydaçıramıza, onunla ilgili yaptığımız heykelimize bu kadar değer veriyormuşuz ki bir plastik e, şişeyle onun eline şamdan yapıp e, oraya yerleştirmişiz. Ve yıkılıncaya kadar da kimse bunun farkında değildi belki.
Hı hı.
Kanal E kameraları yakından e, çekince bu önemli ayrıntıyı gördük ve hakikaten de üzüldük. Evet, e, Sayın Ataş, son olarak izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Ben şunu söylemek istiyorum. Tabii Elazığ üzerinde konuştuğumuz için yine Elazığ'la ilgili e, bir iki ilave yapmak istiyorum. Ben bugüne kadar hiç umutsuzca siyaset yapmadım. Bundan sonraki süreçte de hiç umutsuz değilim ve umutsuz olmayacağım.
Evet.
Bu hem Elazığ'ımız için hem Türkiye'miz için. Hep umutla bakıyorum geleceğe. Tüm insanların da umutla bakmalarını tavsiye ediyorum. Kafalarında ve yüreklerinde ne kadar olumsuz düşünce varsa bunların hepsini bir kenara koysunlar. Ve şu andan itibaren herkes olumlu düşünmeye çalışsın. Ee, arzu etmediğimiz olumsuzluklar tabii ki yaşanacak ama bunlar hiçbir zaman için bizim moralimizi bozmayacak. Biz hep geleceğe umutla bakıyoruz. Çünkü biz Allah'a teslim olmuş insanlarız. Allah'a teslim olduktan sonra çözemeyeceğimiz hiçbir sorun yoktur. Yeter ki siz istikametinizden sapmayın. Birçok kaybettiğimiz değerlere yeniden sahip çıkalım. Dürüstlük gibi, temizlik gibi, adaletli olmak gibi kaybettiğimiz değerlere yeniden sahip çıkarsak önümüzde çözemeyeceğimiz hiçbir sorun yok.
Evet.
Yardımlaşma duygusu gibi, geleceğe umutla bakma gibi. Ee, Bizi üzen bir takım şeyler geçmişte yaşanmış. Ama biz bugün geleceğe bakmamız gerekiyor. Biraz önce Harput'tan bahsettiniz. Evet, böyle bir değer başka bir şehirde olsaydı, ben biraz daha genişletiyorum. Eğer başka bir ülkede şu saydığım zenginlikler olsaydı milyonlarca turist gelirdi buraya.
Evet, evet.
Ama biz bu değerlere sahip çıkmasını beceremedik bugüne kadar. Toplum olarak beceremedik. Yerel olarak beceremedik. Türkiye olarak beceremedik. Heh, bundan sonra hiç olmazsa o makası hızlı bir şekilde kapatmak için bir an evvel bu değerlerimizi ortaya çıkaralım. Gerek merkezi yönetim gerek yerel yönetimler olarak hep birlikte bunları canlandıralım. Ama çok değerli hemşehrilerimizden ben şunu istiyorum. Ya birileri yapsın da biz bakalım değil. O birileri siz olun. O birileri siz olun ne olur. Yani herkesin yapabileceği şeyler var. Herkes gücünün yettiği kadar bir şey yaptığı zaman buranın ne kadar güzel bir cazibe merkezi olduğunu hep birlikte görürüz diyorum. Ben çok değerli hemşehrilerimi tekrar saygıyla selamlıyorum. Buradaki temaslarımızda bize gösterilen ilgi, teveccühe de ben ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Ee, daha nice güzel günlere hep birlikte yaşamayı Rabbim bize nasip etsin. Ee, cennet gibi bir ülkemiz var. Cennet gibi bir Elazığ'ımız var. Hep birlikte onu cennet olarak sürdürmeye devam edelim istiyorum. Teşekkür ediyorum.
Evet Sayın Ataş, biz de çok teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyoruz çalışmalarınızda. Çok sağ olun efendim.
Sağ olun.
Sağ olun. Evet sevgili seyirciler, Habere Doğru'nun bu akşamki konuğu AK Parti İstanbul Milletvekili, Elazığ'ın da altıncı Milletvekili Sayın Mustafa Ataş'tı. Kendisine tekrar teşekkür ediyoruz. Çalışmalarında başarılar diliyoruz. Bir başka programda yeniden birlikte olabilmek ümidiyle iyi akşamlar diliyorum efendim. Hoşça kalın.